Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün size yaşamının büyük bir çoğunluğunu bakım evinde geçiren Pete'in öyküsünü anlatacağım. Hemen başlayalım. Beyin felciyle doğup doktorların yanlış teşhis sonucu zihinsel engelli kabul edilen Pete, 2 yaşındayken ailesi tarafından bir akıl hastanesine gönderilmek üzere terk edilir. Ne kadar kötü bir şey. Ailesi ondan vazgeçmiştir belki. Ama Pete hayattan vazgeçmez. Yeni evinde koşullar ne kadar zor olursa olsun Pete neşesini hiç kaybetmeden hayatını sürdürmeye devam eder. Mevsimler değişir, yıllar geçer. Pete büyür ve yaşlanır. Bu süreçte bütün arkadaşları onu istemeyerek de olsa terk eder. Pete daha çok üzülmemek için kimseyle arkadaşlık kurmak istemez. Ta ki gönderildiği huzur evinde Trevor adında bir çocukla tanışana kadar. Çok geçmeden bu küçük çocuk ve yaşlı adam ayrılmaz iki dost olurlar. Yazarımız Ben Michelsen'dır. Kitabımız 269 sayfadır. Ve ayrıca yazarımız Pete ile bizzat tanışmış ve ömrünün son yıllarında Pete'nin yanında olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.